Nicole, Nicole.
Ah, merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz yılbaşı kapıda. Ben çam ağaçları satıyorum ve tabii ki süsler.
Gel bakalım oğlum. Şimdi bir ağaç seçelim.
Baba baba, bence bunlar güzel.
Tamam, o zaman bunlardan bir tanesini alalım.
Ah, merhabalar. Ee, evet, bu ağaçlar çok güzel.
Baba, iki tane alalım. Bir tanesini de bahçeye koyarız.
Ah, peki.
Evet, kamyon ağaçlarınızı ve süsleri evlerinize bırakacak. Şimdi ağaçlara uygun süs bakalım. Hmm, bunlar çok büyük. Bu kutuya bakalım. Aa evet, bunlar uygun. Artık evinize gidip ağaçları süsleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Ah, domuzcuk ailesi geldi. Bakalım onlar hangi ağacı seçecekler.
O çocuklar, bu ağacı alalım mı? Bunu beğendim.
Hayır baba, bu ağaç zaten süslenmiş. Evet baba, biz ağacımızı kendimiz süslemek istiyoruz.
Çocukları çok iyi anlıyorum çünkü ağaç süslemek çok eğlencelidir. Hmm, baba domuz, bu ağaca ne dersin?
Ee, bu ağaç güzelmiş. Ee, peki süsleri nereden bulacağız?
Bende uygun süsler var. Bunlar olmaz. Ah, demin baktıklarımız olur. Evet, bakın, hem de rengarenk.
Hem bizim ağacımız bu ağaçtan çok daha güzel olacak. <laughs>
Ağacı ve süsleri kamyona yükleyelim.
Çok teşekkür ederiz Nicole. Hadi çocuklar, eve gidelim.
Vıf vıf. Spotty beni bekle.
Merhaba Smarta. Merhaba Spotty. Siz de ağaç almaya geldiniz sanırım.
Evet, hem de anneme ve babama sürpriz olsun istiyorum.
Aa, bu çok güzel. Eminim çok sevinecekler. Hmm, Smarta, istersen bu ağacı senin için birlikte süsleyebiliriz.
Evet, bu harika olur.
Bir bakalım. Hmm. Bu süsler o ağaç için fazla büyük. Bunları kullanalım.
Hı. Güzel oldu. Hadi Smarta. Şimdi birlikte süsleri takalım.
Bu süsler çok güzel. Bir tane de buraya takalım. Vaf, vaf, vaf. Vaf. Vaf.
Son olarak tepeye yıldız takalım. Tada! Çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz Nicole. Vaf, vaf.
Hoşça kal Smarta. Ben de gidip evdeki ağacımı süsleyeyim artık. Arkadaşlar görüşmek üzere. Size şimdiden mutlu yıllar. Görüşmek üzere. Ağacımızı çok güzel süslemişsiniz. Aferin size.
Bu seneki ağacımız çok güzel.